İsa.
Olabilir demiştim. Bak Hakan şu İsa yukarıdaki, şurada Meryem Ana olabilir.
Gülen Meryem Ana fotoğrafı varmış, en ilginç olan.
Vay be.
Hayır işte şu alttaki.
Ama buradan içeriye girmek yasak.
Bu bence ağlayan çünkü.
Yani şuraya gitmek yasak.
Hangisi?
Şu mu?
Neden yasak olduğunu ben biliyorum.
Gümüşler Manastırı.
Çünkü buralara zarar verme.
Şu
Nasıl yazılı?
Dur bir dakika. Bu sarayı mı hatırlıyor? Yok şunları hatırlıyor. Şunları anlat.
Bir orada var ama orada çizim var, at var, ok var. Evet.
He, tamam biz de çıkalım hadi.
Tamam, tekrar gir.
Bağırma.
Ama biraz tedirgin oldum çünkü çok merdivenlere girmek çok korkunç.
Sessiz.
Bak size gel gel karşı tarafa gidelim Alperen.
Bizden ayrı gitmeyin ya.
Gel karşı tarafa gidelim.
Bizden ayrılmayın.
Aşk bilemedim.
Yok abi, abi yukarı çıkın. Ya yok, oradan çıkarım ben. Çatı burası mı? Yok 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 yok. Ben bulacağım onu.
Hani ok var bir şey var burada.
Hı?
Şunu diyor herhalde ok mok dedi. Ha şuradaymış yani ok.
He?
Gitmediğimiz yerlere gidelim gel. Hiç gitmediğimiz yerlere gidelim. Bir de endekler de çok
Hadi Hakan.
zık zık zık. Bak burada uçak var. Oo. Alperen para var.
Buradan geliniyor.
Oralara gitme anneciğim.
Geçit var.
Gidebiliyor aslında ama.
Evet.
Orası daha şey. Tamam gitme oralara.
Sanki Teltorep gelecek diye ödüm kopuyor.
Olsun olsun gitme gel. Hadi gel. Gitme dediysek çık oradan.
Niye gitme dedi?
Belki derdir, nereden bilebiliriz?
Kafamız çarptı diye olabilir.
Çekil.
Cidden çarptı kafam. Çok da. Gel anneciğim gel.
Anne sen Backrooms'un ne demek olduğunu sanki olduğunu göstermiştim ya hani o korkunç demişti.
Gel söyle söyle. Gidelim mi oraya?
Backrooms'ta çok ben Teltorep gelecek zannediyorum burada.
Sen gidiyorsan ben geliyorum.
Anne burası soğuk ya burada.
Burası çok işli.
Ben de geliyorum.
Hayır. Oha, cidden gittikçe daralıyor ve karanlıklaşıyor.
Hey,
Babamın boyu için çok kısa. Oh.
ben de geliyorum.
Benim boyum için de kısalıyor. Aa.
Ne oldu?
Babam çekilse ben oraya girerim.
Heh, teşekkürler.
Oha.
Ha vay.
Oo, şurada delik var. Üst tarafa bakıyor. Şu ne?
<laughs> Sanki
Hadi, hadi çıkalım.
Ben... Tamam, bir şey yok burada var.
ben korkuyorum.
Diğer taraf da vardı. O neydi?
Oh.
Benden ayrılmayın.
Ben geldim çoktan. Bu aşağı.
Baba. Şu tarafta ne var?
Baba.
Gidelim mi?
Yok oraya gitmeyelim orası.
Yok, orada bir şey yok, gidemeyiz oraya.
Evet.
Ay baba şu diğer tarafa da gidebilir miyiz şu? Bak. Buna. Bu geçite de gidebilir miyiz?
Hangi geçit?
Burada geçit var.
Sen bilirsin, tehlikeli olmasın.
Bence olmaz, az önceki gibi.
Girelim mi sence Alperen buraya?
Iş.
Bilmem, babam girerse ben girerim. Ben...
Işıklar. Gel gel, girme gel.
Ne? Tamam baba. Uy, ayaklarım titredi. Şeydeki gibi cennet.
Burası ne?
Ya buraya az önce geldik ya Alperen. Biz geldik.
Evet, biz geldik de babamı gösteriyorum.
Gel.
Şurada dev çukur var ha. Dikkatli ol. Bir de adamlar akıl etmiş, çukurların üzerinde taşla kapatmış.
Yukarıda şey var.
Oo.
Oo. Şurada delik var. Oraya zıplar. Galiba eskiden insan Ay, eskiden buradaki insanları zindana atmak yerine o kuyulara atıp ölüyor. Ya galiba diyorum. Ya bur baba o taraflara da gidelim mi? O büyük yerler var.
Aa evet.
Neresi?
Annem nerede?
Annem çıktım dedi.